Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, bugün yine sizlere çiçek ekimi günündeyiz. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda sevgili takipçimden bana gelen hediye çiçekleri bu şekilde filizlerini küçük saksılarda gönderdiği hediyelik çiçeklerini göstermiştim sizlere. Şuna bakar mısınız arkadaşlar, nasıl güzelle ve özenle sarmış yaprak güzelimiz. Bunu şimdi ekeceğim sizlerle birlikte. Tabi ekerken önce böyle bu şekil soda kapağımız varsa evlerde muhakkak, yani her evde vardır. Muhakkak saksının içine birkaç tane atalım arkadaşlar. Bu soda kapağı ne işe yarıyor? Ben şu gözlerin yanına koyacağım. Bakın şöyle göstereyim. Şu saksıdaki deliklerimiz var ya arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradaki gözlerin iç kısmına, oralarına koyacağım. Hem toprağımız hava alması amaçlı, hem de bunlar küflendikçe çiçeğimize demir vitamini olacak arkadaşlar. Yani hem toprağımız hava alacak. Yani bir taşla iki kuş derler ya. Hem de bu sayede çiçeğimizin kökü de hava almış olacak. Şöyle ben iki çeşit toprağım var arkadaşlar. Bahçe toprağı ve çiçek toprağı karışımı. Çiçek toprağım torfu toprak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bugün sizlerle birlikte yaprağı güzelin bir farklı çeşidini ekeceğiz. Şöyle. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah beni soracak olursanız iyiyim. Benim böyle siz gibi güzel dostlarım, güzel takipçilerim varken ben nasıl iyi olmam? Bakın şöyle biraz saksıya toprak koydum arkadaşlar. Şu dibine pamuk koymuş kardeşim, onu şöyle alayım. Çiçeği koruma amaçlı. Bir güzel sarmış ki inanamazsınız yani arkadaşlar. Evet, bu sevgiyle ekilen çiçekler eminim bir o kadar güzel de sevgiyle büyüyeceklerdir. Ben şöyle kökleriyle birlikte koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle fidemizi ekiyoruz arkadaşlar. İnşallah tutar. Bu biraz şöyle geçer gibi olmuş ama tutacağını ümit ediyorum arkadaşlar. Kardeşlerim, dibinde pamuk kalmış, pamuğunu alayım.
Şöyle üzmeden, kırmadan nazikçe çiçeğimi, benim kibar kızımı, yaprağı güzelimi, yaprağı güzelin her çeşidini çok seviyorum arkadaşlar. Tüm çiçeklerin her çeşidini çok seviyorum da yaprağı güzeli telgraf çiçeğinin her çeşidini daha çok seviyorum. Tabii hepsini çok seviyorum. Şu an çiçeklerim yanımda ya, alınacak, kırılacak diye <laughs> korkuyorum da. Çünkü çiçekler insanların dilinden anlarmış. Annem rahmetlik öyle güzel konuşurdu ki çiçekleriyle arkadaşlar. Annemin de çiçekleri vardı. Şöyle can suyumuzu vereceğiz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şifa olsun inşallah. Çabucak direlir. Bu suyu gördükçe arkadaşlar direlecek. Çünkü yaprağı güzel, arsız bir çiçek. Birkaç güne bu kendini toparlar. Kendini toparladığı zaman sizlere yine inşallah göstereceğim. Çiçeklerimin nasıl olduğunu hep birlikte göreceğiz. Evet, ben bu şekilde can suyumu verdim. Bu suyunu şöyle ala dursun arkadaşlar. Bunun böyle olduğuna bakmayın. Birkaç gün sonra bu çok güzel olacak. İnanamayacaksınız. Şöyle göstereyim. Geçenlerde bir takipçim bana çiçeklerin çok güzel oldu abla diyordu. Evet, çiçeklerim çok güzel oldu. Şöyle artık gösteremiyorum da. Şu dalları bana geldiğinde Nilüfer ablamın çiçekleri arkadaşlar. Ondan getirmiştim. Şu küçük fideleri, yanlarındaki küçük fideleri yoktu. Şimdi bakın kocaman oldu. Ve sığmıyor da artık. Hani çok coştular arkadaşlar çiçeklerim. Evet, sizlere bugün gördüğünüz gibi küçük minicik bir yaprağı güzel ektik. İnşallah büyüyecek, dallanacak, budaklanacak. Bu da çok güzel olacak. Annesini çok sevindirecek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir videoda, başka bir çiçekte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.